Evet, merhabalar arkadaşlar. Şimdi bakın, üslü ifadeler o kadar önemli bir konu ki üslü ifadelerle alakalı sorular çözmeye devam ediyorum o yüzden sizlere. Ee, bu videoları takip ettiğiniz takdirde gerçekten bunlar sizlere bir şeyler katacaktır. İşte bakın ekranda güzel bir uygulama görüyorsunuz. Ee, ya bu tarzda soruları Ö S Y M zaman zaman sorabilir ama sormasa bile yayınlarda falan karşınıza çıkabiliyor. Dolayısıyla ÖSYM'nin illa sorması da gerekmiyor. Aslında yaptığımız her şey ÖSYM'nin sorduğu başka bazı soru yapıları için bize arkadaşlar farklı bakış açıları kazandırıyor. O anlamda bazı soruları da bize bir şeyler katması adına incelememizde gerçekten ciddi fayda var. Şimdi bakın bu mesela öyle bir soru. on iki üzeri A'yı iki vermiş. altı üzeri B'yi üç vermiş. on iki üzeri B eksi A çarpı iki B nedir diye sormuş bizlere. Şimdi arkadaşlar o zaman görelim birlikte. Şimdi bizim A'yı veya B'yi bulma ihtimalimiz yok. O zaman burayı bir şekilde bunlar cinsinden yazmanın yollarını bulmamız lazım. Şöyle bir özellik vardı üslü ifadelerde. A üzeri X üzeri Y, A üzeri X çarpı Y'ye eşit. Ve bakın her özelliği iki taraflı kullanmayı bilmelisiniz arkadaşlar. Her özellik iki taraflı kullanılabilir. Bazen üssün üssünü çarparsın. Bazen de böyle üssün üssü çarpılmış haldeyken bu şekilde bunu buna dönüştürebilirsin. Bak şimdi burada biz on iki üzeri A'nın eşitini biliyoruz. O zaman şurada bak bunlar çarpım durumunda ya. Ben orayı şu şekilde parçalayayım. on iki üzeri bir eksi A'nın üzerinde iki B diye parçalayabilirim. Neden böyle yaptım? Çünkü arkadaşlar biz on iki üzeri A'yı biliyoruz ve buradan on iki üzeri A geliyor. Şimdi bunu başka bir renk ile gösterelim o zaman. Şöyle gidebiliriz. on iki üzeri bir çarpı on iki üzeri eksi A üzeri bakın ne geldi? iki B geldi. Burası da böyle. Şimdi ne işe yaradı bu hareket? Şöyle bir işe yaradı. Biz şimdi on iki üzeri biri biliyoruz. Tam on iki çarpı on iki üzeri eksi A var bakın. Negatif kuvvet payla paydanın yerini değiştirin demekti. Haliyle on iki üzeri A iki ise on iki üzeri eksi A bir bölü ikidir. O zaman oraya çarpı bir bölü iki dediniz. Üzeri iki B. En nihayetinde bakın burası altı üzeri iki B geldi. E yine çarpım durumunda iki ile B. Ben istersem eğer bunu da altı üzeri B'nin karesi diye parçalayabilirim. Neden böyle yaptım? Çünkü ben altı üzeri B'nin de üç olduğunu biliyorum. üçün karesinden cevap dokuz olmuş oldu.
Bakın işte bu karmaşık görünümlü soru gördüğünüz gibi doğru hareketleri yaparak ne kadar basit bir noktaya geldi. Umarım arkadaşlar sizler için faydalı bir çözüm olmuştur. Sonraki videolarda yine görüşmeye devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.